Bir erkek bulamayız düşünüyorum. Ama bulduk. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, bunu da al. Bunu da al. Hadi. Heh, sonunda. Allah'ım bu nedir? Bu dişi olan mı? Uy. Oo. Erkek bayağı büyükmüş be. Erkek bayağı büyükmüş. Bak bak nasıl da yüzüyor. Allah'ım şuna bak. Bu arada hemen buraya bir education yapalım. Bir bilgilendirme platformlarını kuralım. Sonra vay efendim sizi hiç bilgilendirmediniz. Ben eğitimsiz kaldım. Vay ben görmedim, vay ben duymadım demesinler. Nerede onlar? Genel olarak misafirlerin mutluluk oranı gayet iyi. Ama hayvanat bahçesi biraz küçük mü acaba falan filan gibi tribe girenler var. Onları şimdi susturacağız. Hayvanat bahçesi küçük falan değil. Trip atıyormuş. Evet. Şimdi şu bölgeye bir nehir canavarları konseptimiz var. Nehir canavarlarından kastım ne? Timsah, su aygırı. Şimdi iki parça yöntemimiz olacak. Şimdi düzenli kazmak için bir öncekinde bir kazma durumunda bir sıkıntı yaşamıştık. Şöyle kazarken sıkıntılar çıktı. Burada şekilli, evet küp şeklinde, sphere yani küre şeklinde, silindir şeklinde, piramit şeklinde yerlerimiz var. Bunları kullanacağım bu sefer. Çok daha düzgün şey çıkarabilmek için. Kazı alanı yapabilmek için. Şöyle kazmaya başlayalım ya. Biraz uzak mı oldu? Şöyle yakınlaştırayım. Buraya yakın olsun biraz. Şuraya bir tuvalet daha koydum. Evet, buradan başlayalım. Şimdi burayı böyle böyle kazarak gideceğim. Bu şeyde de kullanmıştık, hatırlarsınız. Oo. Biraz. <laughs> Şimdi burayı aşağı doğru götürmeliyiz. Şu aralığı sonra düzenleriz. Genel bir çerçeve çıkaracağım. Araları sonra hallederiz. Artık bütçemiz var. Bayağı bir şey yapabiliriz. Şuraları düzgün kesmek istiyorum ki biz bir öncekinde yolu falan bozmuştum ya.
Hatta buraya taştan şey de yapabiliriz. Taş yapalım. Taştan giriş böyle iniş şey yapalım. Nerede? Habitatlarımıza girelim. Yok, Nature'daydı onlar. Hayvanlara platform yapıyorum. Suya girsinler. <laughs> Oo. Konuyu takip edemiyorum ya. Efendim? Ha. Seda balıklara kolonya. <laughs> Güzelmiş. Şöyle bakın, merdiven gibi yapabilirim bu kenardan. Düşünüyorum. İnşallah kullanırlar. Yani yaptığımız bir şeye değer.
Daha iyi gibi ya. Buraya girdi mi? Burası girdi gibi. Şunla da şey yapalım. Bakalım birazdan bunu kullanabiliyorlar mı orada? Güneşlesinler diye diyeceğim, suya girebilsinler. Baksana şuradaki yüksekliğe. Yani buradan balıklama dalmayacaklar herhalde. Atlama tahtası gibi olmayacak bu. <laughs> Evet, şu an atlama tahtası. Şunun bir yüksekliğine bakalım. Tamam, bayağı suyun içine girmiş. Eğer şu basamaklarda sıkıntıları çıkmazsa buradan inerler. Düşünüyorum. Tamam, şimdi timsahlarımızı alalım. Artık alalım. Bu arada alanın uygunluğuna bakayım bir. Tamam, gayet güzel. Su alanımız da var içerisinde. Tamam, çok tatlı. Şimdi Animal Trade'e girdik. Tuzlu timsah demiştik. Ona göre ayarladık yani burayı. Bakalım bir. Filtreleyelim. Oo, tuzlu timsahımız varmış be. Ben çıkmayacak diye korkmuştum. Şimdi bir erkek var. Yalnız bu dişinin genleri iyiymiş. Ben bu dişiyi alırım. Hemen sahiplenelim. Ne olur biri sahiplenmemiş olsun. Hadi. Evet. Tamam. Buraya gönderin. Bir de nerede o? Timsahlara bakıyorduk tekrar. Bir tane de erkek bulmamız lazım. Erkek. Parayla almak daha mantıklı şu an. Parayı rahat kullanabiliriz. Bir conservation point'imiz pek yok. Bir erkek bulamayız düşünüyorum. Ama bulduk. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, bunu da al. Bunu da al. Hadi. Heh, sonunda. Tamam. Şimdi şu timsahlar bir gelsin. Onları bir görelim şurada ya. Şurası bir kullanıma açılsın. Güzel.
Evet, oyunu devam ettirelim. Tuvaleti yaptılar mı ya? Bozuktu bu. Hadi yap. Girdi içeri bak, yapmaya tamire girdi ne? Gözükmüyor da. Çok para harcamadık ya. Timsahlar nerede? Timsahlar mı getirin? Hani o koşan bir tane koşa koşa birinin getirmesi lazım ya. Heh, bak getiriyor. Kutuya koymuşlar. Bak koca timsah o kutuya nasıl sığdırdın? Bak bak. Koş koş. O hayvan onun içine dayanmaz. Evet, WhatsApp'tan mesaj geldi. Seda atmış. <laughs> Evet. Hadi. Allah'ım bu nedir? Dişi olan mı? Uy. Oo. Erkek bayağı büyükmüş be. Erkek bayağı büyükmüş. Şeye ulaşamıyorlar. Nerede tıkanıyorlar bakalım. Suya ulaşamıyorlar. Şuradan görebiliyoruz. Ta şurada sıkıntı var. Buradan giremiyorlar. Şurayı biraz daha düzleştirmemiz lazım. Nereden giriyorsunuz? Orayı bozmayayım bari. Bak şuradan giriyorlarmış. Ben şurayı bir su yapabilirim. Oyunu bir durdurayım ya. Bak karanlık oldu. Aydınlık yapın şu oyunu. Kaç defa siz dedim size akşam çalışmayacak. Kaç defa dedim size. Suyu kaldırmadan yapmaya çalışıyorum. Saçmalık tabii. Saçım sen dur. Babacım hadi. Artık 2 dakika rahat durun ya. Salın ya beni. Şu taşları da kaldıralım. Sonra dekor yapacağız zaten. Dekor yapacağız. Taşları alalım. Şimdi havada kalacaklar. Tamam. Şimdi şurayı biraz daha patlatalım.
Bak şimdi arıza çıkartmayın ha tekrar. Tekrar suyumu koyuyorum. Lütfen arıza çıkartmayın. Yeterli mi su oranı? Ne demek sıfır? Demir. <laughs> Demir çağı. Yok dekor mekor yok ya. Bak şimdi yine inmiyorlar. Şimdi ne yaptım ben? Biraz daha yukarı koyabiliyor muyum? En yukarı buraya koyabiliyorum ya. Girebiliyorsunuz mu? Giremiyorsunuz. Oy oy. Vallahi bu timsahlar bitirdi beni. Şurayı düzeltelim. Bak bak. Çok yumuş yumuş yapıyorum burayı size. Şimdi orayı intensitesini düşürelim. Böyle. Nerede su? Bak buna girmeniz lazım artık. Yakaladılar. Heh. Azıcık daha kalmış ya. Tüh. Neyse onu şuradan hallederiz. Çok az çok az. Bak 315 metreküp istiyorlar, bizim 236 metreküp. Gıdım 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 gıdım. Evet biraz bu biraz şey yapmış, sıkmış olabilir.
Yani tribini anlayabilirim. Şu ortaları indirsem metreküp artar mı? Artar yani. Ortaları yükselt dediniz mi? Şu açalım. Gene artık timsahlar yeter mi? Yetmez. Bakın bakayım. Neden? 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 291'de kaldık. Şaka gibi. 291'de kaldık. Ana Rafi öldü. İlk lamamız öldü. Yaşlılıktan öldü. Ona yaşlılıktan bakıyorduk da. Bak bak nasıl da yüzüyor. Allah'ım şuna bak. Oo, sertsin. Deli oğlan. Vallahi sertsin. Valla bir süre dokunmayacağım. Daha şöyle bir şey yapabilirim. Bunun yerini biraz öne alırsam. Bak bak çakallığa bak. Acaba yedi mi? Yedi mi? <laughs> Bu arada hemen buraya bir education yapalım. Bir bilgilendirme platformlarını kuralım. Sonra vay efendim sizi hiç bilgilendirmediniz. Ben eğitimsiz kaldım. Vay ben görmedim, vay ben duymadım demesinler. Nerede onlar? Şuraya da tellere yapıştıracağım. Şu ekrana. Şunu çevirelim. Da çevirelim.
Buraya da bir sus daha diyelim. Bir de hoparlör koyalım. Sesi de duysunlar. Biraz daha eğitilsinler. Onu da buraya koyuyorum. Ses düzeyini de bayağı bir arttırmayı düşünüyorum. Oh, tamam. Burayı komple eğitsin bu. Aha. Allah'ım. Ne mi çiftleşiyorsunuz? Ne oluyor? Bu. Evet ama hala hamile değilsin. Siz oyuncak mı istiyorsunuz? Tamam, size oyuncak da vereceğim. Bekle, geliyorum ya. Ne koyalım? Büyük bir tane top koyalım. Şurada oynayın. Başka. Tamam. Bu da enrichment'ım. Neymiş be? Altına mı koyuyoruz bunu? Ne diyor? Underwater box feeder. Oo, bunu suyun altına koyuyoruz. Buraya koyalım. Tamam, buraya koyalım. Balık mı gönderecek bunu? Ne yapacak? Şu an timsahlarımızın keyfi yerinde. Bak topu hemen suya attı ya. Oğlum. Yapmayın çocuğum, yapmayın evladım.